Muhammed, harika bir soru, harika bir yöntem. Rezidüyü kullanacağız. Ee, Muhammed, öncelikle kontrollerimizi yaptıktan sonra tek fonksiyon, tek fonksiyon, burası çift, aşağısı çift, burası oluşmuş çift fonksiyonumuz. Şurayı sıfırdan başlatırsam burası iki olur. E, aynı şekilde silmezsem sinüs x yerine ne yazabilirim ben Muhammed buraya? Sinüs x'i de kaldırırım. E üzeri ix yazabilirim. Ama bunu yazdığım zaman bir şey yapmam lazım. İntegralin sonucunda neyi alacağım? Kompleks kısmı, yani imajiner kısmı alacağım. Bunun için de rezidüyü kullanıyorum. Rezidüyü kullanırken dikkat kesilirsen şöyle bir şey yapıyorum. Paydayı tanımsız z bir i'dir. Z iki de eksi i'dir. Dolayısıyla burası i ise burası eksi i. Dolayısıyla neydi formülümüz rezidüde? iki pi i çarpı toplam rezidüler idi. Ben dairemi bu şekilde aldım. Sıfırdan sonsuza sınırlandırdım. Dairemin şu kısmı çıktı. Bana bu kısım var. Eksi i'yi de atarsam önce ikiye sonra bir daha ikiye, bunu dörde bölmüş oldum. O zaman pi i bölü iki oldu burası. E, limit z giderken z bire, yani i'ye. Bunları yerine yazalım. Pi i bölü iki z eksi z bir z eksi z bir çarpı x yani z bir çarpı e üzeri i z bölü z eksi z bir z eksi z iki, bunlar gider. Kalanları pi i bölü iki. Kafada bir iki vardı, onu da koyalım. Z gördüğüm yere i yazıyorum. E üzeri i kare bölü i eksi eksi i. Dolayısıyla bak Muhammed, buradan ne var? İkiler gider. I, i burası iki i olur. İ'si gider. İkisi kalır. Pi bölü iki e'dir bunun sonucu.